Evet efendim, Kırmızı Kalem programı B B N Türk Ankara stüdyolarından tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada Bunu Yap Bunu Yapma köşemiz var. Geleneksel olarak sizlerden de çok büyük bir beğeni alıyor. Bunu Yap Bunu Yapma köşemizi B B N Türk Kırmızı Kalem ayrıca yayınlıyor. Yine biz YouTube Bonus Hoca'dan da yayınlıyoruz diyorum. Hocam hazırsak birinci sorumla geliyorum. Hocam bir öğrenci çok iyi çalışıyor olsam da uyku saatim gelince çalışmayı bırakıyorum demiş.
Evet, acaba şimdi anne babalar da buna lütfen dikkat etsin. Çocuk mükemmel çalışırken belirlenen bir uyku saati var. O geldiğinde uyuyor. Buna hangi aile git uyu der? Ben önce bir cevap gelsin bakalım. Evet, uyku saatiniz geldiğinde her koşulda uyursanız hayat size gülümser. Yani siz bu sınavda başarılı olursunuz. Neden? Uyku hekimlerimizi konuşturduğunuzda e, insan beyni düzenli alışkanlıklarla daha mükemmel çalışır diyor. Yani siz bu sınavı aklınızla çözüyorsunuz. Onun için hani ben iyi çalışıyorum dolduruşuna iki gün üç gün gelirsiniz ama sonra aa, alt üst olur bütün uyku düzeniniz, algı düzeniniz arkasından, dikkat düzeniniz arkasından diyoruz. Ve lütfen uykunuzu hiçbir şeye deldirmeyin, zamanı geldiğinde uyuyun.
Hocam sıradaki sorum, bütün soruların değil de sadece bazı soruların altını çizerek çözüyorum diyor bir öğrenci. Bunu öğrenci yapmaya devam etmeli mi yoksa yapmamalı mı?
Evet, cevap gelsin bakalım. Evet, bunu yaparsanız da sınav size gülümser, e, okul size gülümser. Çünkü bütün soruların altını çizerseniz hızınız yavaşlar. Ama bazı soruların altını çizerseniz hızla ilgili, yetiştirememe ile ilgili bir problem yaşamazsınız. Programın başında söylediğimiz aslında anlatım bu. Evet.
Hocam üçüncü sorum, bir öğrenci diyor ki çalışma planımda her konuyu ne kadar sürede öğreneceğimi belirledim. Doğru mudur hocam yoksa yanlış mıdır?
Yani çocuk diyor ki ben e, işte şu konuya şu kadar zaman ayırdım, üç saatte öğreneceğim diyor integrali. Şimdi bu yani genelde bütün öğrenciler böyle yapıyor zaten. Yükleme de bu yönde, yönlendirme de bu yönde ama acaba doğru mu yanlış mı? Bir cevap gelsin bakalım.
İşte bunu sevmedi sınav başarısı. Neden sevmedi? İsmail, biz önümüzü açtığımız bir konudaki yeterlilik seviyemizin, ihtiyaç duyduğumuz sürenin ne olduğunu bilemeyiz ki. Yani bir konuyu açtığınızda o bir bakarsınız ki diğer konularla ilgili eksikleriniz de var. Çemberi genişlettikçe genişletirsiniz. Onun için konu öğrenmeye asla ama asla sınır koymayın. Ben bu konuyu öğreneceğim diye düşünmeniz gerekiyor. Buna dikkat edin.
Eğer verim alıyorsanız mutfakta dahi çalışabilirsiniz evladım dese birisi. Ne dersiniz?
Gelsin cevap. Evet. Hem de bu, bu defa fazla bağırdı yani yapma gibisinden. Çünkü bunu yapmamanız gerekiyor. Ee, eğitim ortamları Engin hocamızın da, Mehmet Engin hocamızın da çok hakim olduğu bir konu. Yani e, sınav ortamıyla aslında çalışma ortamlarınızın bir benzerliğinin olması gerekiyor. Gerek ses, gerek işte iklim açısından diyeyim genelde.
Oturma düzeni.
Tabii yemek kokusu yok, işte buzdolabı sesi yok, bilmem ne sınavda sayayım isterseniz. Çaydanlık fokurtusu yok yani. Bunları e, işte insan beyninin o bağlamsal hafıza dediğimiz kısmında sınava benzeyen ortamlarda daha çok evet e, hatırlama hızı. Son olarak bir tane daha var.
Hocam bunu yap bunu yapma köşesinin geldik son sorusu. Başarılı olmak için düzenli alışkanlıklar edindim diyor bir öğrenci.
Gelsin bir cevap. Evet, buna da gülümsedik. İsmail, bugün dünyada psikoloji bilimi, eğitim bilimi, nörobilim iç içe çalışıyor zaten. Neticede beyin bilimcilerin şu sözüyle bir noktalıyorum. İnsan beyni düzenli alışkanlıklarla daha mükemmel çalışır. Nokta. Bunu Instagram Bonus Hoca yükleyeceğiz.
Bitirdik. Evet, Instagram Bonus Hoca'da ve YouTube Bonus Hoca'da bütün bunu yap bunu yapmalara ve diğer videolara ulaşabilirsiniz diyoruz.
Evet.